Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, bu arada bu kaydı telefondan yapıyorum. <laughs> Minecraft çakması oyunlara bakıyoruz. Aynen, oyun inceleme videosuna hoş geldiniz. Ama videoya başlamadan önce alttaki like tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar, bunu neden telefondan çekiyorum diyecek olursanız, çünkü benim tabletim iPad olduğu için iPad'de de çok çakma oyun yok şimdi gerçekten. Buraya hemen Minecraft yazınca zaten <laughs> göreceksiniz. Bakın geldim. Bakın şu aşağıda Mojang'ın iki tane Minecraft'ı var. Zaten bunlar orijinal Minecraft. Bu Education öğrenme şeyi ve Blockcraft 3'te. <laughs> Abi bir şey söyleyeceğim. Bu oyunun bende çok etkisi var arkadaşlar. Ben bu oyunu eskiden oynuyordum. Vallahi Minecraft'ta param yoktu o zamanlar. Deneyelim bakalım. Arkadaşlar oğlum ne alaka lan? Kabul ediyorum. Paralı mı lan yoksa, <laughs> durun bir. Para ödemek istemiyorum, bir dakika. Gerçekten paralı mı bu? Herhalde, bir dakika dur bir. Doğrulayın. Hı. İnşallah paralı değildir diye düşünüyorum. Çünkü ücretsiz oğlum, yükle diyor yani, paralı da olsa. Korkuyorum. <laughs> Oğlum yükle yükle, tamam yükleniyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu arada size de bir şey göstermek istiyorum. Bunlar nerede? Benim özel şeylerim zaten yok. Arkadaşlar, bu BSD Brawl nasıl indirilir videosunu da belki size gösteririm, bilmiyorum. <laughs> Çünkü çok zor. Ben de hatırlamıyorum nasıl indirdiğimi arkadaşlar. Hemen tekrardan bakalım. %0 oğlum, çok şey yükleniyor ya. Oğlum var. <laughs> Aslında videoya başlamadan önce yüklesem iyi olurdu. Vallahi böyle olsa iyi olurdu, yapabilirdim. O zaman arkadaşlar ben şu çakma iyi oyunları bir yükleyeyim bakalım. Hadi bakalım. Hepinize selam arkadaşlar. Şu anda bu ilk oyunumu yükledim. Yani yüklendi. Hadi bakalım başlayalım. Oh be, şu girme sahnesini kaç senedir görmedim. Gerçekten çok seviyorum. Skip diyeceğim. Arkadaşlar, bu oyunu ben eskiden çok oynuyordum. <laughs> Vallahi. Vay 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 vay. Baba bize bir şeyler öğretiyor. Değişik değişik. Hatta ben bir bakayım. Oğlum bu oyunun seslerini kısmam gerekiyor. Videoda sesim çıkmaz ondan sonra. Tamam bırak kardeşim, bırak. Tamam. Oğlum Minecraft'ın aslında Fiziklerini çalmış birazcık oyun ama oyun daha kolay Minecraft'tan. Bir dakika. Abi ben bu oyunun sesini kısma yok mu? Arkadaşlar bu oyunun sesi kısılmıyor. <laughs> Şu yandan yapayım. Çok seviyorum lan ben bu oyunu. Neden çok seviyorum bilmiyorum. Hatta şu anda bile oynayabilirim aslında. Oğlum gerçekten çok güzel köy yapılıyor arkadaşlar. Gerçekten yani. Şimdi arkadaşlar şuraya geldim. Ama dur. Dur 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 dur. Tam build now şimdi yap diyor, tamam. Ne? He, evin nerede olacağını belirliyoruz. Tamam, her şeyi koyalım şöyle. Şöyle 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 şöyle. Vay be, benden de iyi yapımcı olurmuş. Hop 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 hop. Bakayım. Git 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 git. Şunların yanına. Git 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 git. Göster bana, her yeri göster. Yapayım. Sadece birazcık parmaklarınız yoruluyor, o kadar arkadaşlar. Onun dışında pek bir şey yok. Bu arada sesin kalitesi de kötü olabilir. Haberiniz olsun. Hadi bakalım. Çünkü telefondan çekiyorum. Harika. Ses nereden kısacağız oğlum? Ses neyse, bu oyunda galiba ses kısma yok olsun. Diğer çakma oyunlarda var diye düşünüyorum. İnşallah vardır yani. Oha! Bedavadan direkt yaptık arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Buradan mı yapacağız bir şey? Tam anlamadım da ne yapacağımı unutmuşum oğlum ben. Ne diyor? Bunlar bize ne kazandırıyor şimdi mesela? Oğlum çok iyi ya. <laughs> Yemin ederim bayağı iyi bak. Yok. Şimdi değil abi. Bakayım bir. Yani güzel aslında. Köyümüz de güzel oldu şimdi. Oo, ben bu evi çok seviyordum lan eskiden. Dur şöyle yapalım. Ama bu ev birazcık fazla parçalı ya. Öyle bir sorun var abi. Bu evi arkadaşlar siz de bu oyunu <laughs> indirebilirsiniz valla. Çok eğlenceli hala. Kaç sene geçti üzerinden oynamamın ama hala çok eğlenceli lan. Minecraft'tan daha kolay bu oyun. Hop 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 hop. Bunları yapabiliyorum mesela. Hop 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 hop. Rastgele tıklayıp mesela yapabiliyorsunuz. Bak ben yapıyorum mesela şu anda. Hop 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 hop. Abi bir de ses kısmı olsa şimdi kesin çok ses olacak. Aa, kamera varmış. Dur bakayım. Ben kız mıyım lan? <laughs> Ay ay arkadaşlar, ben bir şey söylemiyorum ya. Bir kız yapmış oyun. Bu oyunda illa vardır ama bazen reklam yiyebiliyorum oyunlarda. O yüzden çok sürdürmeyeceğim. Bu evi yapıp çıkacağım oyundan mesela. Hop abi bit artık oyun. <laughs> Bitmiyor. Bitmiyor. Of çok sıcak vallahi. Odada da çok sıcak. Videoda çekilmiyor. Tamam tamam. Tamam. O zaman <laughs> arkadaşlar sıradaki oyunumuza hemen geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda geldik. Ve başlıyoruz. Oğlum bildiğiniz bu beta sürümünün giriş şeyi değil mi? <laughs> Oğlum adamlar ne yaşıyor? Girişte de Mojang'ın işareti vardı büyütülmüş böyle. Oğlum. Oyunun grafikleri böyle değildir kesin. Bu ne bilmiyorum. Oyna diyelim. Yeni oluştur abi. Bildiğiniz aynısını yapmışlar. Çakma ama güzel. Paranız yoksa oynanır bu arada. Hayatta kalma olmasın. Dünyayı gezeceğim. Oğlum aynı. Arkadaşlar ben bir şey söylemiyorum. Yakında her şeyi ele geçirecekler. <laughs> Abi bu kadar da çalmayın lan. Adamlar yazısına kadar çalmış. Ama olsun yani, yine fakirler için iyi bir şey. Telefon alırsınız mesela, oynarsınız bu oyunu. Ya oğlum yukarıda reklam çıkmasın işte ya. Oha. Oha oğlum bu ne lan? Aynısı. Bu arada gerçekten aynısı arkadaşlar. Ne lan? Bu <laughs> Oğlum bu ne lan? Üzerine çık. Lan beni bırak. Köpek. Seni sevmiyorum. Seni sevmiyorum. Seni sevmiyorum. Git. Git git. Bakayım bir tüm eşyalara. Bu bizim şeyimiz. Bir dakika şu kamera şeyini çıkar. Oğlum çekil şuradan. Heh. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Vallahi çok korkuyorum. İleri zamanlarda her şeyi çalacaklar. Oğlum bu ne? Aynısı. Mesela bakayım bir şuradan Netherite var. Abi. Ne? Arkadaşlar. <laughs> Bu oyun bence bu kadar olsun. Vallahi bu kadar olsun. Oğlum bu ne lan? Her şeyi çalmaz bir insan. Ve bir de reklam istiyor. Ay sizin ben reklamınızı da. Öf. Abi dur bakayım bir çevreyi bir dolaşayım. Ondan sonra çıkacağım hemen. Burada böyle şeyler var. Ha. Hı. Tamam arkadaşlar bu kadar yani normal Minecraft dünyası. O zaman ben hemen çıkıyorum. Sıradaki oyuna geçelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar şu anda tekrardan girdim oğlum. Bir şey söyleyeyim mi? Bu aynı oyunu aynı bak arkadaşlar size anlatmaya çalışacağım. Orijinal oyunu çalmışlar. O çalıntının da çalıntısını yapmışlar. Ve şu anda farklı oyundayım. Bir de Pixel Craft Legends. Bu da Making a Pro bilmem ne bilmem ne. Alta zaten açıklamaya yazarım oyunların ismini.
Bakayım bir. Şu anda hiç kimse, hiçbir şey yok yani. Böyle bir şey olması imkansız arkadaşlar.
Racing to the moonlight and I'm speeding.
Tamam.
Headed to the stars.
Arkadaşlar bugün <laughs> birazcık hızlı kapatış olacak ama bugün sahte Minecraft oyunlarını denedik. Daha fazla bunun ikincisini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi bugünün şeyini çıkarıyorum. İlk oynadığımız oyun benim eski oyunum. Yani eskiden oynadım. Bunu eskiden sevdiğim için söylemeyeceğim. Bence 10 üzerinden 6. Çünkü gerçekten hem eğlenceli hem de büyük bir şehir ve ülke kurabiliyorsunuz oyunda. Ben mesela kurmuştum. Hatta Tavuklar Diyarı'ydı ismi. Hadi bakalım. O zaman ikincisine geçelim. Arkadaşlar ikinci oyun Minecraft'ın sahtesi ya da ikisinden biri işte sahte. Şu Pixel Craft, yani şu gösterdiğim şu. Bunu 10 üzerinden fakirseniz ve çok bir şeyiniz yoksa bence 10 üzerinden 5 veririm. Oynayabilirsiniz ama çok <laughs> reklam çıkıyor. Yani özellikle bu oyun. Arkadaşlar bu oyunla başlamaya bile reklam istiyor. Çalıntının çalıntısı yani, düşünün. O zaman arkadaşlar bu oyuna da vereceğim puanı söylüyorum ve bana müsaade istiyorum. Bu oyuna vereceğim puan da 10 üzerinden 2. Evet. Oğlum her yere reklam koymaz bir insandan. Başlamaktan zaten bitti yani. Bir de sesli koymuşlar. Telif yiyeceğim diye korktum, direkt çıktım. O zaman arkadaşlar bana müsaade. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.